Buyur ana. Ne diyeceğim? Çok Özgür ya. başkanım hoş geldin. Hoş bulduk. Kahraman kazanı kurban olurum. <laughs> Sağ ol. <size. abi>, teşekkür <gülüyor> ederim. <laughs> <laughs> Selim başkanımızdan sizden Allah razı olsun. Eyvallah. İşinizi rast getirsin. Sağ ol. Siz... Bir tanesiniz. Sen de Selim başkanım. Eyvallah. Sağ Siz... ol. Teşekkür ederim. Öbürü de dört buçuk lirayla maaşı dört buçuk lirayla yollayın da o da maaşı ilave etsin. Emekli maaşı alıyorum emekli. Dört buçuğunu. Önce Allah sonra kahraman kazandı bu belediye başkanım var ya arkamda. Allah razı olsun. Esnaf siftah yapsın diye ahtapot aldık. Tayyip Erdoğan'ın ahtapotu bu. İki kere söyledi sonra anlattı bana ahtapotun kolları nasıl Türgev'e uzanıyor. Nasıl Kıbrıs'taki yolsuzluğa uzanıyor. 17-25 Aralık'ta babacım babacım ne yapmış. O günden beri ahtapot demiyor biliyorsunuz. 400 liradan bir, bir kuruş şey eksik şey bak. Siz öyle Bak tamam abi. Geçen sene kaça satıyordun bunu? Geçen sene yüzde altmış, yüz yirmi şansı Yani, yani zaten geçen, sene, geçen sene... Geçen sene iki yüz bu sene dört yani yüz lira başkanım. Bu sattığında genelde yüzde altmış, yetmiş bir şey. Bir Kırk. Yüzde kırk mı artış? Yüzde kırk. Ya artış yüzde altmış ama bizim kar marjımız yüzde kırk. Nasıl başkanım şu an? Ya enflasyon yüzde altmış. Evet. Ama Sizin ürünlerde? Bizim fazla olanlar da var ama genel 160. Neden karın düşüyor? Çünkü enflasyon yüzde 60 iken emekliye yüzde 35'e göre zam verdiler. Öyle olunca alım gücü kalmadı. Alım gücü çok düştü. Yani şu an diyebilirim bu da vakit para kullanmıyor. Hep kar, Asgari ücretliye 30 bin lira yapacağını 22 bin lira yaptı. Kart şey. Ondan çekiyor, öbüründen çekiyor, döndürüyor, taklı. Altak, altak kaviyer kilo. Bizim esnafıyla konuştuk biraz. Altak kaviyer kilo. İnşallah düzenler başkanım. İnşallah. Temennimiz o. Bir de bu sene çok sıkıntı var. Belediyeden memnun musun? Belediyemizde sıkıntı yok Allah'a şükür. Sağ olsunlar. Senin başkanım olsun, Zafer <laughs> başkanım olsun. Allah razı olsun. Görüşürüz. Kolay gelsin. Geçen sene ilgili işler nasıl? Sene sıcak varmam. Ne zaman? Bir düşüş şey var. Bir şey bir şey Sokaklar bomboş. Köye gidebilen köye gitti masrafı azaltmak evet. için tatile gidebilen pek yok. Çayı kaç para satıyor? Bilmiyorum. Evet. Geçen sene kaçtı? 10 evet. Tam 2'ye katlıyorlar. En az 60 70. Ama çay işi maaşı %30sa. Asker ücret 30 olacağını 22 yaptılar. Kaç kaç kilo çalışıyor? Böyle mi? Allah biz dedik ki asgari ücret 30 lira olsun ama aradaki 8 lirayı işverene devlet destek olarak versin. Alan 30 versin, veren yine 22 versin. Kabul ettiremedim. Kanun teklif verdim. Bilmem ne yaptık, olmadı. Olsa nasıl olurdu? Evet. Hem çocuklar rahatlayacak, hem sana bir maliyet olacak. SGK'da bayağı tutuyor. Oradan düşün dedik zaten. Bir sene sonra yaparız Erken seçim olsun mu? Olsun Bir değişiklik olsun. Kasım'da istiyoruz da kaçıyorlar. Nerede yakaladık değiştireceğiz. Allah'ın bir şey değil. Şu an yüzde on lira <laughs> ulaşıyoruz. Babaannemiz demiş, benim desteğimle, başkanımızın desteğiyle bize bir bağış gecesi düzenledi. Ama yaz tatili olduğu için çok şey olmadı. Kahraman Kazan'da ilk ve tek kampanya. Ben Ankara'da olmuş olsaydım bu işe girmezdim. Dört tane kampanya var. Biliyorsunuzdur siz de. Ka Kahraman Kazan'ın ilk ve tek kampanya oldu. Ben tek başıma bu işe girdim. Dedesi yetmiş beş yaşında her gün bankanın önünde bekler. Babaannesi festivalde gidiyor. Ben de gidiyorum. Hani biz sadece Selim başkanımız çabasıydı. Bizim çabamızla yüzde on bir oldu. Eee üç ay, dört aya girdi şu Çocuğun kas kayıpları başladı başkanım. Bizim üçlü iş adamlarımız var. Bir on tane iş adamımız bizi şey yapsa şu an baturay gitti. Eee gitti. Hepsi gitti. Çok eee şeylerini kavuştular zaten tedavi evet. oluyorlar. Özellikle de DMD Musa, Boran, İnan, Instagram sayfalarımızı takip ederlerse sevinirim oradan da. Siz de başkanım bizim sesimizi Selim başkanımız gibi duyurursanız seviniriz, mutlu oluruz. Zaten Selim onun için söyledi geldik. Bütün evet. Gazeteler, televizyonlar burada. Evet. Şimdi Allah razı olsun. Kimi kimi canlı veriyor, kimi haberde verir falan. Evet. Emekli maaşıyla bir ev alınırdı. Ben daha para da harcadım. Şey, emekli ikramiyesiyle. Emekli ikramiyesi. Şimdi emekli parasıyla evin kirasını ödeyeceğiz. Yani öyle bir duruma geldik ki, bugün asker zam olduğu takdirde daha maaş cebine girmeden sabahsında ekmeği, suyu, çayı, şekeri, hepsi üst saf Alım gücümüz çoktu. Bundan 4-5 yıl önce pazara giderdik. 200-250 lirayla ay nasıl bir alışveriş yapardık. Poşetle dolar gelirdik. Şimdi gidip bir poşete dolduramıyoruz. Geçen gün birisi pazarda dedi bu 200 lira bir armut almıyor şimdi dedi bir kilo armut aldı Yani durum çok kötü. İyi görünüyor ama Allah sabır versin diyeceğim. Hepimize sabır versin başka bir şey değil. Bir de sandık versin ki değiştirelim içinde. Sandık işinden. versin ki inşallah güzel seçimler olsun. Gerçekten bu halka anlayan insanlar oyunu kullanabilsin ki. Garibanların ne durumda olduğunu üst seviyedeki zenginlerimiz görmüş olsun. Yaşar. Yaşar. Demek yani, çok istediğim Her şey çok güzel. Bizi, bir, bizim gibi emekli öğretmen çocuğu gelirse ha. inşallah parti bizimkilerden olur. İşçiden işçi anlar. İşçilikten gelen insanlar anlar. Ama babadan zengin olan insanlar geldiği zaman devletin başına umursamaz. Dünya umurunda olmaz. Bizim partinin adı Halk Partisi ya, yani. Halk Partisi gelince bakan evlatları gidecek, vatan evlatlarının dönemi İnşallah. İnşallah. Buna Tayyip Bey çok kızıyor ama yapmak lazım. Şimdi bak, 2002 yılında asgari ücret ne kadar? 184 lira. Bak, 2002 yılında Tayyip Bey geldiğinde asgari ücret 184. Çeyrek altın ne kadarmış o zaman? 27. Bölüyoruz altı, altı nokta sekiz. Yedi Yani tane. biz 7 demişiz bak yedi asgari tane. ücret. 7 tane çeyrek alıyormuş. Şimdi asgari ücret ne kadar? Yirmi iki bin lira. Değil mi? Yirmi iki bin yüz. yüz. Yedi bin lira değil. Böyle. Böyle. Bugün kaç lira çeyrek? Yedi bin lira. Başlayayım. Tam mı? Yani yedi bin yüz lira da yedi bin liradan satıyoruz. Yedi bin liradan veririm diyoruz? Evet. Üç, Üç çeyrek altın başlayalım. bak. 7 çeyrek altın Tayyip Bey geldiğinde. Dört tane kaybolmuş. Dört tanesini Tayyip Erdoğan almış. asker evet. ücretlerinin cebinden. En düşük emekli maaşında 8 çeyrek alıyormuş. O zaman en düşük emekli maaş asgari ücretten yüksekmiş. Şimdi asgari ücretin altında. Şimdi 22 bin lira asgari ücret, 14 bin lira en düşük emekli maaşı. 8 çeyrek altın alıyormuş, 2 uçağı. En büyük kayıp emeklidir. Şimdi bak bir tane emekliye bir tane çeyrek altın satsam, karşıya giderken bir gitse eve, baksa cepte yok. Deli çıkar değil mi? Gelir yolları arar marar, benim burada mı unuttum yani, bilmem ne ama mi? Ama da buçuk tane. Bak kaybettim. her emekli bak, bir emekli değil hem emekli. Bir sefer değil her ay beş buçuk tane çeyrek altın kaybediyor. Evet. Tayyip Erdoğan'ın emekliye maliyeti. Evet. AK Parti'nin kara düzeni. dönüp aramıyor değil mi Arayacaklar. Nerede kaybettiyse orada arıyor ya. Sandığa gidecek orada bulacak. 3 evet. Kasım'da sandıkta kaybettiler. İnşallah. İnşallah ilk erken seçimde gidecek sandıkta olacak. Altın hesabı şaşmaz diyor. Doğru değil mi? Bu şaşar mı? Şaşmaz. şaşmaz. <laughs> Eyvallah. Tahip Bey akşama yine bağıracak. Ey Özgür Özel diyor. Kuyumcuyu bırak. Elinde bir hesap makinesi diyor. Kuyumcu kuyumcu geziyorsun diyor. Ne yapayım? Hesap orada. Düzelt hesabı gezmiyor. Kaç para kırmızı kalem? Vallahi çok. 25 Buraya ucuz da. Buralar çok. Yok. De. Normal ucuz kırmızı kalem kaç para? Bu e, 25 25. İstanbul'da da sordum 25. 25. Geçen sene kaça satıyordunuz? 2 lira 3 Kırtasiyeciler en çok enflasyonun yaşandığı, alım gücü düştüğü için de en çok zorlanan gruptur. Evet. Ki millet yani öğrenci bunların ders çalışacak, okul şey yapacak. Abi benim vallahi genelde utanıyoruz yani söylemiyor utanıyoruz. Çok bahalı. Fiyatı söylemiyor utanıyoruz. Evet çok bahalı. Yani e, geliyor bir tane defter 40 lira 50 lira 60 lira. Bir tane kalem 100 lira 125 lira. Pahalı. Esnaf siftah yapsın diye ahtapot aldık. Tayyip Erdoğan'ın ahtapotu bu. İki kere söyledi sonra anlattı bana ahtapotun kolları nasıl Türgev'e uzanıyor, nasıl Kıbrıs'taki yolsuzluğa uzanıyor, 17-25 Aralık'ta babacım babacım ne yapmış. O günden beri ahtapot demiyor biliyorsunuz. Nasıl yardımcı eczacık diye. Siz bu işi başımıza kim açtırmıyoruz <laughs> <laughs> Bu kardeşlerin fikri o da onlar. Ben Türk Eczacı Birliği'ndeyken yardımcı eczacılık, ikinci eczacılık, sorunlu staj, onları 3500 nüfusa bir eczane. Onları olgunlaştırdık. Olgunlaştırdık. Uğraştık uğraştık olmadı. Milletvekili olunca hatırlıyorsunuz AK Parti Mehmet Domaç vardı. Evet. Ben burada MHP'de bir enişte eczacı vardı. Eczacı yoktu. Dem'de de e, demir çelik vardı. HDP'de evet. demir çelik. Evet. Dördümüzün imzasıyla bütün partinin mutabakatıyla bu kanunu 20 dakikada dakika. geçirdik 2013. Sonra 2018'e kadar o, geçiş denemesi. 18 şey oldu. Yani son oldu. Ondan sonra artık bütün eczaneler batmıştı. Çok sorunlar var. Şimdi batmıştı. de çok. İkinci eczacı da yok. Sorunu. İstihdam sorunu biz eczacı olarak çözmeye çalışıyoruz ama yardımcı eczacı, ikinci eczacı olarak ama e, resmi kurum ve özel kuruluşlar buna omuz vermiyor başka. Bir de Feyzullah abi şöyle bir şey var. Dünyada bu kısıtlamaları getiren ülkelerde eczacılık fakültelerinin kontenjanlarını dondurup kapatmaya başlıyorlar. Bilime yönlendiriyorlar sanayi eczacılığına, e, klinik eczacılığa. Bizim burada her sene 5 tane daha eczacılık fakültesi açılıyor. Ne olacak? Biz nüfusa göre eczaneyi sınırlıyoruz. Çocuklar mezun oluyor. Bu sefer başka dertler çıkıyor. Başkanım 67 oldu. 66 idi. Ben, ben, mezun kulturisi. olduğumda 6 tane eczacılık fakültesi vardı. Bende de 4. Ya. Şimdi 67. <laughs> Ama yine de 2003'teki kanun milletvekilliğimin şerefini oldu, partinin iktidarının şerefine yani. bütün sorunlarınızı çözdü. Gör bak neler oldu. Bizim de bu ilaçlarımıza, emeklilerimize bu tamam. kaderi de. bile bak. Fiyat farkı diyor, Ya kaç yaşlık para ödüyor? Evet. Fiyat farkı ödüyor. Doktor farkı, evet. muayene evet. ücreti, evet. evet. ücreti var, muayene ücreti var. Muayene katılım payı kesiliyor, yüzde evet. onlar evet. kesiliyor. Evet. Bir bakıyorum maaştan gitmiş 2600 lira. Bir geliyorum burada bir de eskiden şeyde e, borçlu olanın borcunu da burada tahsil ettiriyorlardı. O kattı galiba şimdi. Yani ya de şey defterini görsen Aa, onu biliyorum. Şimdi getir veresi şey. defteri. Ver. ver bir, var, bir, var. bir. Ya veresi. De. Hala de. var diye. Eczanede veresi defteri. Bunlara bile şey ödeyecekmişik. Yani para ödeyeceğiz. Bak. Ben yok. Bak, Aa, asıl bak, asıl bak. Asıl bak asıl bir şey söyleyeceğim. Cumhuriyet Halk Partisi gelince tüm bunları kaldıracak. İnşallah. Zaten bekliyoruz onu bekliyoruz. Eczanenin veresi. Eczacı milleti ya veresi defteri bile düzenleyen. Şu anda veresi defteri en çok eczanelerde var şu an. Evet. Biz her basın şey Gel. Biz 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 biz. Miyim? Ne kadar var? Şuradan Şuradan al, Gel ana gir gel. Yapma, Yapma ya. Evet. Buyur ana. Ne diyeceksin? Özgür başkanım hoş geldin. Hoş bulduk. Kahraman kazanı kurban olurum. <laughs> Sağ abi, Teşekkür ederim. <laughs> Selim başkanımızdan sizden Allah razı olsun. Eyvallah. İşinizi rast getirsin. Sağ ol. Bir tanesini Sen de Selim başkanım. Eyvallah. Selim başkanım. Eyvallah. Sağ ol. Teşekkür ederim. Öbürü de dört buçuk lirayla maaşı için dört, için dört, dört buçuk lirayla yollayın da o da maaşı başkanımız başkanımız da da unutmayın. Için. Emekli maaşı <laughs> alıyorum emekli. Dört buçuğunu. Önce Allah sonra kahraman kazandı bu belediye başkanım var ya arkamda. Allah razı olsun. Ne iş yapıyor amca? Vergi tahsilat e, memuru. Vergi tahsilat memuru. 80 liralık şey satıyor 65 lirası vergi. 100. 100 oldu değil mi çoğu evet. 100 oldu. 70 küsur lirası vergi. Başkanım nasılsınız? Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Nasıl başkandan memnun musun? Ay çok. Kahraman kazandı iki kişiden memnun oluyor. Bir, bir tane bir <laughs> tane sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. En büyük bir eksikliğiyle evet, Sağ olun. Sağ olun. Bu başkanımıza da çok üzülüyorum ve çok seviyordum. Evet. Çekimdana. Evet. Ben <laughs> başkanı da inşallah çıkartacağız. İnşallah. Çok Senin güzel. selamını söyleyeyim. Kahraman kazandan ablamı evet, Evet. Bir fabrikanın oyunu getirdi başkanımıza. Vallahi. Evet, bütün kadınların oyunu getirdi. Evet. evet. Her çok zaman arkasındayız. Sağ ol. Eyvallah. Eksik olma. Çok severim başkanım. Demekli öğretmenim. Evet. Ne öğretmenim? Evet. Ne kadar maaş alıyor emekli maaşı? Şu an 34 falan. 34. İki, bir buçuk asgari ücret. Şeyden önce emekli öğretmen maaşı neredeyse üç asgari ücret falandı. Biliyorum. Üç buçuk, üç buçuk asgari ücret. Biz her şeyin farkındayız, farkında olmayanların gözü açılsın artık. Amin.